Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Atakan Yazgan'ın seçim koordinasyon merkezi Özkanlar Kavşağı'nda açıldı. Partililerin yoğun ilgi gösterdiği SKM açılışına Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı, Parti Meclisi Üyesi Canan Taşer, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sağlık Daire Başkanı Önder Yüksel Eryiğit katıldı. SKM açılış töreninde konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Birtan Özgün Takmaz, Isparta Belediyesi'ne CHP bayrağını asacaklarını söyledi.
Isparta'nın ciddi bir değişime ihtiyaç olduğunu görüyoruz ve bu değişimin de biz Atakan Başkan'la beraber yapılmasını düşünüyoruz ve Atakan Başkan'ın da olmasını istiyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmalar ve yapacağımız çalışmalarla beraber Isparta Belediyesi'ne de Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını dikeceğimizi şimdiden sizlere söylüyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Vedat Şenol, şehir içi ulaşım ücretlerinin hem vatandaş hem de öğrenciler için pahalı olduğunu söyledi.
Değiştirelim arkadaşlar ya. Değiştirelim. 3 dönem belediye başkanlığı yapmış bir arkadaşımız tekrar talip oluyor. Mevcut iktidara sırtını dayayarak belediyeyi iktidarı sürdüren belediye başkanı tekrar aday oluyor. Ama üretim anlamında ne verdiler? İstihdam anlamında ne verdiler? Göz boyayıcı birkaç iş. Ama devletin hazinesinden, halkın parasından gelen paraları çarçur etmekten başka bir şey yapmadılar. Kalıcı bir destek yok. Üniversite öğrencilerine hiçbir destek yok belediyelerden. İnanın çocukların otobüs ücretleri bile çok yüksek. Bir İzmir'de, bir Antalya'da 50 kilometreye giden insanlar ortalama 5 lira 7 lirayla giderken Isparta'da 10 liranın üzerinde 15 liraya taşınıyor. Isparta'nın en ücra köşesi 18 kilometre. Bu anlamda bu işlerine dikkat etmek gerekiyor.
Partisinde yaşanan değişimin Isparta ve Türkiye'de de olacağını söyleyen Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı da, Isparta artık alternatifsiz değildir. Isparta'da alternatif Cumhuriyet Halk Partisi'dir, Atakan Yazgan'dır diye konuştu.
Evet, çok güzel değişim vurguları yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi bir süre önce kendi içerisinde değişimi başlattı. Şimdi artık Isparta'da ve Türkiye'de değişimi gerçekleştirme zamanıdır. Aramıza yeni katılan dostlarımızla, bize destek olan hemşerilerimizle her geçen gün güçlenerek yolumuza devam ediyoruz. Isparta artık alternatifsiz değildir kıymetli dostlar. Isparta'da alternatif Cumhuriyet Halk Partisi'dir, Atakan Yazgan'dır. Cumhuriyet Halk Partisi eksik bırakılanları, yapılmayanları yapmaya taliptir bu yerel seçimde. Değişimi Parti içinde gerçekleştirdiğimiz değişimi önce yerel seçimlerde sonra da 2028 seçimlerinde devam ettireceğiz. Hep beraber burada dirençli bir kent oluşturmak için, kentsel dönüşüm yapmak için, ulaştırma problemini çözmek için, kent yoksulluğunu gidermek için büyük bir çaba sarf edecek. O çabayı hep beraber vereceğiz ve Isparta'nın mevcut duruma mahkum olmadığını göstereceğiz. Herkes anlatıyor. Eskişehir modelini anlatıyor. İşte Eskişehir modeli bundan sonra artık Türkiye'de Isparta modeli olarak anlatılacak. Üniversite, sanayi ve kent işbirliğini Atakan Yazgan'ın ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada belediyeyi almasıyla birlikte tüm Türkiye'ye göstereceğiz kıymetli dostlar.
Tüm engellere rağmen seçim koordinasyon merkezini açtıklarını belirten CHP Isparta Belediye Başkan Adayı Atakan Yazgan, "Bu şehir geride kalmayı hak etmiyor. Bu şehrin insanları mutsuzluğu, umutsuzluğu hak etmiyor" dedi.
Seçim Koordinasyon Merkezi açılışı için toplanmış bulunmaktayız. Bu açılış emin olun ki diğer siyasi partilerin SKM açılışı gibi kolay olmadı. Zira buranın açılması için önümüzde birçok engelleme çıkarılmasına rağmen hepsini un ufak ederek Isparta'nın en önemli kavşaklarının birinde SKM açılışımızı hep birlikte büyük birliktelik içerisinde gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Uzun yıllardır gerek iş ilişkilerim, gerekse hepimizin yakından bildiği gibi Ispartaspor Başkanlığım nedeniyle 22 yıldır Isparta'nın potansiyel nasıl engellendiğini yakinen gördüm. İş ilişkilerin nasıl tıkandığını, yatırımların nasıl hakkının alamadığını, sportif başarının önüne nasıl geçildiğini, turizmle nasıl geri planda bırakıldığını, sanayi ve tarımın gerekli desteği almadığını, verilen sözlerin tutulmadığını hepsini yakından gördüm. Bu şehir bunları hak etmiyor. Bu şehir geride kalmayı hak etmiyor. Bu şehrin insanları mutsuzluğu, umutsuzluğu hak etmiyor. Biz bu şehre biçilen bu rolü kabul etmiyoruz. Bu şehre biçilen makus tarihi reddediyoruz.
Isparta'nın kaderini değiştireceklerini söyleyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Yazgan, "Bu şehirde tek bir çocuk yatağa mutsuz girmeyene kadar çalışacağız. Sizlere söz veriyorum, çok çalışacağız ve hep birlikte başaracağız" diye konuştu.
Biz bu şehrin kaderini hep birlikte değiştirecek, bu şehrin doğal güzelliklerini, iş potansiyelini, insan potansiyelini hep birlikte hak ettiği yere taşıyacağız. Bu şehirde kentsel yoksuzluğu bitireceğiz. İşsizliği sona erdireceğiz. Konut sorunu kökünden çözeceğiz.
Bu şehrin üstündeki cam tavanı hep birlikte kıracak, sahada gördüğümüz sorunları, dinlediğimiz dertleri hepsini çözmek için buradayız. Ve bugün burada sizlere söz veriyorum, tüm sorunları çözeceğiz. Çok çalışacağız. Bu şehirde tek bir çocuk yatağa mutsuz girmeyene kadar çalışacağız. Tek bir babanın boynu eğik kalmayana kadar çalışacağız. Tek bir annenin gözüne yaş kalmayana kadar çalışacağız. Sizlere söz veriyorum. Çok çalışacağız ve hep birlikte başaracağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Konuşmanın ardından Atakan Yazgan'ın seçim koordinasyon merkezi açıldı.